Bak tabelası böyle yersiz sallanan yerden korkacaksın Hatice.
Bir de kötü yere yakın olandan korkacaksın.
İşte benim bu yüzdendir senden korkmalarım. Bu ne lan, her yerden duman çıkıyor ya.
Mangal dumanıdır baba.
Anne inanamıyorum. Burayı mı ayarladın bize tatil köyü diye ya?
Anneciğim ne güzel bir ortam işte. Ailecek sessiz sakin bir tatil yapacağız. Yani ben daha çok babanla, sen de kardeşinle işte.
Abi senle ben ikimiz yepyeni insanlarla tanışacağız. Sonuçta insanlar tanışa tanışa.
Nereye tanışıyorsun? Geri zekalı incin top oynuyor. Hatice siz burada Fazıl'la güzel güzel tatilinizi yapın. Biz Faruk'la geri dönüyoruz. Yürü Faruk, yürü yürü yürü. Yürü. Ne biçim yere getirdi geri zekalıya bak.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Bismillah. Neden?
Beyefendi, bu saatten sonra hiçbir yere gidemezsiniz. Otobüs bulamazsınız. Bizim bir tane jipimiz var ama bozuk. Gelin bu gece misafirimiz olun. Tesislerimizden memnun kalacağınıza eminim.
Bak adam misafir edeceğim diyor, belli ki bu gece beleş çaktırma. Teşekkür ederiz. Biz bu gece promosyon olarak bir deneyelim. Yarın da beğenirsek alırız.
Buyurun.
Affedersiniz, bel boyunuz yok mu acaba?
Yok, burada sadece ben varım.
Ortada kuyu var, yandan geç Fazıl.
Bırak düşsün beyinsiz.
Baba ben belboy olayım mı?
Senden bir bok olmaz geri zekalı, yürü. Allah'ım günah yazma ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Tipe bak, böyle hayvan mı olur ya?
13 numaralı odada kalıyorsunuz.
13 mü? 13 uğursuzluk getirir. Benim batılı inançlarım var. Başka odanız yok mu acaba Yusuf Bey?
Var. Fakat diğer odalara 1971'den beri giren olmadı.
Yürü Fazıl, yürü.
Biliyorum baba.
Yürüyorum baba. Geri zekalı.
Buyurun. Odanız.
Odamız maşallah çok güzel. İt bağlasan durmaz, evet.
İnternetteki fotoğrafları daha güzel görünüyordu. Pardon, çocuklara ayrı oda diye düşünmüştük biz.
Çok düşüncelisin Hatice. Ben hiç öyle bir şey düşünmedim.
Merak etmeyin. Odanız suite hanımefendi.
Ah.
Odanızın içinden bir oda daha çıkıyor.
Ah iyi.
Onun içinden de başka bir oda.
Aman aman.
Onun içinden de cin çıkıyor. <laughs> Ay. Çocuklar bu odada kalacaklar.
İyi, çünkü internet sitesinde ses geçirmez yalıtımlı odalar yazdığı için ben özellikle tercih ettim burayı.
Kahvaltı sabah 8.30'da başlar, ölene kadar devam eder.
Ne? Ölene kadar mı?
Ölene kadar değil beyefendi. Öğlene kadar. Ay.
Tipsiz, beyinsize bak.
Anne baba, hadi bu anı ölümsüzleştirelim. Bu bizim ilk tatilimiz.
Hah.
Geçin şöyle abi.
Hah, hadi Kazım gel.
Abi. Abi hadi sen de gel, gel gel.
Gel gel gel, çocuğun heves kırılmaz.
Hadi geçin şöyle üçünüzü çekeyim, sonra siz üçünüz beni çekersiniz. Hadi gülümseyin, kabzımı al.
Kabzımı al.
Kabzıma.
Bak bakayım nasıl çıktı.
Anne çok korkuyorum. Üçünüzü çektim ama babam çıkmamış. Babam öldü de haber mi vermiyorsunuz anne? Niye böyle yaptınız anne ya?
Haydi gizem yaratma gerizekalı. Elini koymuşsun objektifin üzerine beni kapatmışsın.
Oh baba ya, bir an yetim kaldım diye çok korktum canım benim.
Hadi annem siz de yatın artık, geç oldu.
Ne yatma sahne saat daha 9 ya.
Yok onu öyle 9 gibi düşünme. Dijital düşün 21. 24'te gün bitiyor. Ne kalmış? 3 kalmış. Hadi geç oldu. Hadi.
Ya saçma. Ne geç anneye tatilde uyumaya mı geldik? Dışarı dışarı çıkalım bari.
Hah, dışarı çıkmak o da güzel bir. Hadi.
Tamam çıkalım.
Abi ben hazırım. Hadi havuza gidelim.
Havuza gidelim, en güzel o.
Ya havuz diyoruz. Gece gece ne havuz anne ya?
Sen havuza sığmıyorsun diye niye kıskançlık yapıyorsun? Gidiyorum ben. Görüşürüz anne.
Akıl fikir kurban olayım.
Kardeşine sahip çık, göz kulak ol. Hadi annem.
Hayvan kadar adamın
Bu kızın ne işi var gece gece tek başına ormanda lan?
Kaldık mı baş başa?
Bilmem kaldık mı? Ne saçma soru lan, kaldık işte.
Yorulmuşumdur. Tay masajı yapayım mı sana?
Sen nereden biliyorsun dayı masajını?
Benim eski mahallede Fatma yok mu? Ondan öğrendim.
O nereden biliyormuş Allah'ın var şu?
Onun kocası tır şoförüydü. Tayland'a mal götürmüş bir seferinde. Orada karılardan öğrenmiş. Sonra da dönünce Fatma'ya öğretmiş. Kadının kolunda bir altın bilezik. Şimdi dükkanı var İdealtepe'de.
Allah ne oluyor lan Allah? Ne oluyor lan? Bismillah. Yusuf Bey. Yusuf Bey. Siz mi açtınız kapıyı? Kim o? Yusuf Bey. Kapının dili düşmüş gerizekalı. Açılsa bile. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim o? Bunun da dili düşmüş. Gerizekalı ne bağırıyorsun, ödüm patlatıyorsun ya. Ödüm bokuma karıştı lan. Aptal mıdır nedir ya?
Korktun mu sen Spidey? Gel ben biraz gevşeteyim seni, gel.
Yok canım ben kendim gevşerim sağ ol. Pislik. Bu karı kim lan? Tipe bak. Tüh! Ben biraz televizyona bakacağım. My Name is Earl'ün 3. sezonu aldı mı sen yana?
İnternetten download ederken hacklediler namussuzlar. Ama Hatice is on the table var, ona ne dersin Haki yazın?
Allah korusun derim. Sapık lan bu karı. Bakayım, vallahi sapık.
Sapık mı? Hoşuma gitti.
Hay deli karıya bak ya.
Bu klişe lafları bırak da kirli laflara geç istersen artık ha.
Yok istemem Hatice'cim, sağ ol.
Zor bir adamsın. Ama zaten bu değil mi seni sen yapan, kitlelere sevdiren?
Ne saçmalıyorsun la?
Uzatma da adımı söyle. Hadi say my name. Say my name. Say my name.
Biliyor musun sen geri zekalı iki çocuk anasın, abuk subuk hareketler yapıyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Anlaşıldı. Sen oyun istiyorsun. Başka kimliklerde yaşayacağız demek bu aşkı.
Bak onu doğru söyledin Hatice'cim. Belki de sen olmasan benim cinsel hayatım tavan yapacak ama.
Aşağılama yöntemi kullanıyor. O da güzel.
Hatice'cim sen öyle ya da böyle beni elde edeceksin değil mi?
Evet.
O zaman bir saniye canım. Evet kötü gün dostu. İşim yine sana kaldı. Haydi bakalım.
Gözleri tamamen kapalı istiyorsun yani.
Mümkünse hiç istemiyorum ama ne yapacaksın artık? Allah'ım neden bu kadınlar hep yanlış zamanlarda alttan alırlar ya?
Hadi artık gel, gel Kazım.
Ya yapma namussuz yapma ya yapma. Allah bak şimşek çaktı. Ben çok tırsarım Hatice. Hiç konsantre olamıyorum. O yüzden en iyisi biz bu işi önümüzdeki tatile erteleyelim.
Kazım bu aşkımızın dışa vurumu korkutmasın seni.
Hatice çocuklar dışarıda. Sen ne uçkuru düşük bir karı çıktın ya.
Onlar Hansel'le Gretel gibi çocuklar, onlar bulurlar yollarını.
Ya Allah bak elektrikler kesildi ya. Olacak iş mi? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Kaçıncı devirdeyiz ya? Ben gideyim şu görevliye bakayım en iyisi.